Alo hocam, hayırlı sabahlar.
Hanımefendi hayırlı sabahlar dilerim. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Hocam bir sorum olacaktı.
Buyurunuz, buyurunuz efendim.
Ölen kişinin yerinde namaz kılabilir miyiz?
Bir daha söyle.
Ölen kişinin yerinde namaz kılabilir miyiz?
He, öyle ki.
Mesela biz namazımızı kılıyoruz ya, onun yerinde de.
Anladım, anladım, anladım. Şöyle olabilir, onun yerine kılamazsınız.
Hı.
Onun, onun yerine kılamazsınız. Onun için dua edersiniz. Fakirlere sadaka verip ona dua etmeyi sağlayabilirsiniz.
Evet.
Ama bazı bazı alimlere göre e, ölen kişi yerine değil, ölen kişinin hatır, hayrına namaz kılabilirsiniz. Şöyle o da, diyelim ki namazını kıldın, öğle namazını, namazın bitti. İki rekat namaz kılarsın veya dört rekat Allah için nafile namaz kılarsın. Sonra dersin ki namaz bittikten sonra Allah'ım bu iki rekatın veya dört rekatın sevabını işte amcama, amcam, amcam Ahmet'e verdim, kabul eyle ya Rabbi, ona ulaştır, veya teyzem Hatice'ye verdim, ya Rabbi ona ulaştır diye dua edebilirsiniz. Ee, o şekilde bir bağış dinen sakıncalı değil ama onun yerine kılamadığı farzları kılamazsınız.
Tamam.
Öyle bir şey yok.
Herhalde ben yanlış söyledim hocam. Hani ben de bunu istiyorum.
Tamam.
Kardeşim rahmetli olmuş, onu.
Tamam.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederim.
Tamamdır.
Sağ ol.
Estağ, Allah kabul etsin, Allah ona da rahmet etsin.
Allah razı olsun.
Mekanı e, cennet e, olsun inşallah. Efendim devam edelim, yine bu cuma namazı ile ilgili sorular var. E, üç cuma namazını kaçıran kişi dinden çıkar mı? Arkadaşlar üç cuma namazını herhangi bir e, ihtiyaçtan dolayı, bir e, meşgaleden dolayı, bir işinden dolayı veya başka bir şeyden dolayı kılamayan kişi dinden çıkmaz. Dinden çıkması için cumayı inkar etmesi gerekir. Cuma namazı, Cuma suresindeki ayeti yok sayması gerekir. E, aklı başında e, bir Müslümanın da bunu sayması mümkün değildir. Niçin bu kadar önemlidir Kur'an'daki bir ayeti inkar etmek? Çünkü şunu demiş oluyor kişi, Allah'ım, Allah, Ya Rabbi, yani Ya Rabbi de Allah'ım da demiyor. Allah'ım dese zaten Cuma'yı inkar etmez. İşte ey e, yaratıcı diye ifade ediyor. Ee, ben e, senin bu konudaki koyduğun kuralı tanımıyorum. Keyfin nasıl isterse ona göre hareket et. Yani Allah metazori kimseyi robot olarak yaratmadı. E, kişinin cehennem hakkını da elinden almıyor. Cennet hakkını elinden almadığı gibi. E, yanlış yaparsın, hata edersin, yanlış yerde yaralanmış olursun. Ama karar senindir. İstediğin kadar inkar et. En sonunda kaybedecek olan sen olacaksın netice itibariyle. Onun için e, inkar etmek ile gidememek farklı şeylerdir. Ama bir hadis var İbn-i Mace ve diğer yerlerde geçen. Kim üç cumayı e, önemsemeyerek itibar etmeyerek, küçümseyerek, tahkir ed- edercesine, ya cuma namazında kardeşim ne nereden çıktı ya filan, ben gidemiyorum bugün işte şundan dolayı filan, inkar etmiyor ama işte mazeretler uyduruyor. Kalbi mühürlenir diyor. Kalbi mühürlenir onun diyor. E, yapacağı dualar belki kabul edilmeyebilir. Ama dediğim gibi cumayı kabul ediyor da gitmiyorsa tembelliğinden, işinden dolayı Müslümandır o kişi. E, Cumayı kılmadığı için de farz namazı kaçırmış gibidir. Kaçırmış olur. Tövbe istiğfar eder ama inkar eden, cuma diye bir şey kabul etmiyorum diyeni Allah da ben senin kulluğunu kabul etmiyorum demek ister. Bu iş böyledir yani. Şimdi bazen bunları bunu yumuşak şekilde ifade ediyoruz. Hani insanları en azından e, ümitsizliğe düşmeden dönebilme şansı tanıyalım. Ama vaka bu kardeşim. Vaka bu. Allah'ın indirdiğini kabul etmek zorundasın Müslümansan. Müslüman değilsen istediğin şeyi kabul et, et, istediğin şekilde yaşa. Hesabı sen vereceksin. Öldükten sonra yok mu hayat? Gidip görünce göreceksin. Var mı yok mu? Ee, ama gördükten sonra bir de geri <laughs> dönemiyorsun, dönemeyenler gibi. Gel aklını başına al, Allah'ı bil, Allah'ı tanı. Ee, şuna şahit oluyorum ben sosyal medyada, çok da rahatsız oluyorum bundan dolayı. Adamın cebine para koyuyor, birkaç kuruş para koyuyor. Ee, yaşını başını almış adam. Mikrofonu da uzatıyor, Allah hakkında konuşturuyor. O e, birkaç kuruş e, niyetiyle kendi e, ahiretini berbat eden adam da onların istediği sözleri söylüyor. E sonra ne olacak? Yarın nasıl geleceksin Allah'ın huzuruna? Hiç mi yüzün tutmayacak, olmayacak? Hiç mi utanmayacaksın huzura çıktığında? Ondan sonra elhamdülillah Müslümanım. Elhamdülillah Müslüman demekle Müslüman olunmuyor. Müslümanlığın gereğini yerine getirmen gerekiyor. İnanman gerekiyor, gereğini de yerine getirmene gayret etmen gerekiyor. En azından orada kalabilmek için. Ee, Allah kaybetmez. Allah kaybetmez. Allah mağlup edilemez. Kul kaybeder. Peygamber kaybetmez, kul kaybeder. Allah'a, peygambere çatan, Kur'an'a çatan kaybetmiştir, müflistir, gerçek iflas etmiş olandır. Yaş- yaşayınca görecek, kendisi şahit olacak. Keşke bu noktaya gelmeden tövbe etse, Allah'a dönse diye ümit edelim, duada edelim inşallah.